Teyze. Murat. Gel gel. Alıver teyzem, bırakıver. Yürüyemiyorum.
Bağışla ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Belediyesi'nin direkler arası Ramazan eğlencesi biraz daha başlıyor. Bugünkü hikayemiz Seyyahla Dergah. Eğer dilimiz sürçer ise alın efendim dilimizi, siz de vurun yerden yere.
Oturun dersen çektik sandalyemizi, sandalyemize oturduk.
Ha, sandalyeye oturduk, tamam ya.
Ha, şimdi diğer masaların arasından da garson bey geldi.
Geldi.
Sen garsona ne dersin?
Ne gezip duruyorsun lan, gel otur derim.
Olmaz efendim, onun vazifesi dolaşmak.
O zaman ne oturuyorsun, kalk git dolap, git lan şu eşeğe bir bak derim.
Ay taktın eşeğe kara gözüm.
Taktım.
Tekerlememiz aynen şöyle. Adem madene inmiş, madende badem yemiş. Madem Adem madene inip badem yemiş, neden bize söylememiş? Anladın mı?
Anlamadım.
Sen anladın mı? Anladık. Bir kere daha tekrar edeceğiz. Bakın tekerlememiz aynen şöyle. Adem madene inmiş.
Adem badene inmiş.
Madende badem yemiş.
Madem de badem yemiş.
Madem Adem madene inip badem yemiş.
Madem Adem anlamadım ben.
Tek Bayramda el öpüyor musunuz?
Evet.
Şimdiki yarışmamız antrenman yarışması. Bayramda daha çok harçlık toplayabilmek için. Şimdi hep birlikte beşten geriye doğru sayacağız. Herkes yerine otursun. Ayakta kimseyi görmeyeceğim. Beşten geriye doğru sayacağız. Senin otuz saniye süren var. Bu en baştan başlayacaksın. otuz saniye içinde ne kadar çok el öpüp alnına koyarsan o kadar çok puan. Bir deneyelim bakalım. Elimi öpmeyeceksin. Alnına koy. Bir kere öpeceksin, bir de alnına koyacaksın. Bakayım. Hah böyle. Alnına koymazsanız eli onu saymayacağım. Bu
Ben şunu bir çağırayım da bir derdine derman olalım. İbiş!
Efendim, efendim beyciğim, efendim.
Gel bakalım gel İbiş.
Evinizin önü çekilin şuradan. Evinizin önü çekilin şuradan. Çekilin şuradan.
Evladım!
Oy!
Bırak şimdi süpürgeyi.
Selam.
He, selam ver millete.
Öpeyim, öpeyim, öpeyim elinizi.
Öp yavrum. Merhaba da.
Merhabalar. Merhaba, selamünaleyküm. Hey maşallah ya, hey maşallah. Efendim ben gideyim mi? Çok, çok kalabalık.
Gel buraya. Gel buraya. Bu da bizim evin İbiş'i.
Geldim efendim.
Ulan İbiş!
Hey!
Sen bir türlü adam olamadın lan.
Niye efendim, ben de gayet güzel bir adam değil miyim? Allah razı olsun.
Oğlum sen hala askere gitmedin öyle değil mi?
Evet. Ya işte eve geldi birkaç kağıt, anam yaktı hemen bir ağıt.
Gel lan!
Ben vazgeçtim, gitmedim.
Nasıl gitmedin evladım?
Ya ben biraz rahatıma düşkünüm öyle Allah! Çok güzel oluyor.
Ulan bir ev.
Ha, ha şöyle, şöyle yapacağım.
He, koydun mu omzuna?
Koydum omzuma.
Baktın görüyor musun?
Bak bak ha görüyorum. Ha güzel güzel.
He, nasıl iyi mi?
Tamam, ne yapayım şimdi?
Omzuna koydum.
Omzuma koydum. Ha.
Gözünün birini kör et.
Sen elini of of, kır belini Ali dayı kır belini.
Yavrum ne yapıyorsun yavrum?
Ya ben bunu bak oynarım.
Al tüfeği.
Aldım tüfeği.
Koy omzuna.
Darıldın mı gülüm bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, tuti dilim, ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum.
Bekarlıktan bıktım usandım, metreslerinden hiç tat almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım.
Hayırlı akşamlar.
Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Herkesin hayrı, orucu, duaları kabul olsun. Allah bütün dualarımızı Kabe'de edilen dualar nezdinde kabul etsin. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İncirliova'da bir şeyler değişecek dedik. Cenab-ı Allah bizi bugünlere ulaştırdı. Hamdolsun. Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan'ı şenlendirelim dedik. Hep beraber ibadetimizi de, eğlencemizi de, birlikteliğimizi de Allah daim etsin. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Sağ olun. Ramazan akşamı burada uzun uzun konuşup muhterem sanatçı arkadaşlarımızın zamanını fazla almaya, sizlerin de zamanını çalmaya niyetim yok. İncirliova'da farklı bir Ramazan'la hayatımızı sürdürelim istedik. Memnuniyetinizin inşallah daha üst noktalara çıkmasını sağlayacak hizmetler yapmak dileğimizle hayatımızı sürdüreceğiz. Özellikle temizlik konusunda şikayetler alıyoruz. Daha iyileştirmeye gayret edeceğiz. Söylenenleri şikayet olmaktan ziyade hizmetimizi daha iyi noktaya götürmek için sizlerden geri dönüşler bekliyoruz. Her konuda isteklerinizi, dileklerinizi beş yüz seksen beş on iki yirmi dört İncirliova telefonla her zaman iletebilirsiniz. Her zaman hizmetin en iyisini, en iyisini sunmaya gayret edeceğiz. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın, sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Ben İncirliova halkı adına, kendimiz adına bir kere daha teşekkür ediyorum. Efendim, hem yeni başkanımıza, başkanımıza hayırlı olsun diyorum. Hem de bu güzel Ramazan eğlencesini hazırladığı için başka, başkanımız Gürşat Kale'ye bir alkış daha alabilir miyiz? Teşekkürler başkanım.
Başıma bir şey geldi bildiğiniz gibi değil ya. Ya şimdi geçenlerde ben dışarı çıktım. Böyle dedim bir hava alayım. Böyle yürüyorum Beyoğlu'nda, tamam mı? Böyle çok yakışıklı değil mi? Böyle yürüyorum. Arkamdan bir ses. Avni Bey, Avni Bey. Bir döndüm. Kimse yok. Allah Allah. Yürüyorum yine bütün yakışıklılığımla Beyoğlu'nda ilerliyorum. Gülmeyin lan.
Yürüyorum, çok yakışıklıyım. Arkamdan bir ses, Avni Bey, Avni Bey. Ana bir döndüm bir bayan. Avni dedi. Ya beni hatırlamadın mı dedi, ben Selma. Şöyle baktım. Vallahi dedim hatırlamadım. Hangi Selma? Bu da dedi ki ya hani ilkokuldaki Selma. Ha ben de dedim ya sümüklü Selma mı? Ama Selma çok değişmiş. Çok acayip bir şey olmuş yani böyle maşallah yani güzel olmuş. Neyse.
Ben her zaman kahveye giderim, tamam mı? Kahvede de bir arkadaşla tavla atarız. Düzgün oynar, düzgün oynar. Hep de beni yener. Hep yer dedim, nerede yeniyor acaba? Meğerse zar tutuyormuş. Adam! Zar tut, ben bunu öğrendim. Da katladım tavlayı. Uzat lan dedim, başını uzat. Langırt diye geçirin kafaya.
Ee, kafası kırıldı yani.
Nerede kafası? Koca kafanın teki tavla kırıldı. Kahveci oradan bağırıyor. Tavla mı kırdın? Tavla mı kırdın? Lan dedim konuşma. Orada bir arbede falan oldu. Daha sonra haydi mahkeme. Sonra senin kocan geldi beni müdafaya. Bak ne diyor bak. Sayın reis. Bu müvekkilin, müvekkilim diyor bak. Diyor altı kişiyi öldürmüş. Üç kişiyi yaralamıştır. Anam! Ben başkasının dosyasıyla benim dosyayı karıştırmış. İyi mi? İdamımı talep ediyor.
Şimdi huzurlarınızda Kanto. Kanto'dan hemen sonra tempolar hiç durmayacak. Jonglör ve sihirbaz gösterisi var. İzlemeye hazır mısınız? Oho, harikasınız. Alkışlarınızla işte Kantocu Kanlı İlgar geliyor.
Aman! Oh! Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun.
On danse. Alors on danse. Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y en a.
Alkışlarınızla beyefendi Hacivat ve ben Deniz Murat, İzmir Orta Oyuncuları olarak yarın akşam yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Efendim gönlünüzden hoşgörü, sofranızdan bereket eksik olmasın. Hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar. Yarın görüşmek üzere inşallah.
Tüm Türk milletine mübarek Ramazan'ın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İşte belediye başkanlığı dönemimizde ilk Ramazan'ımızın ilk iftarında vatandaşlarımızla beraber olmanın hazzını yaşıyoruz. Gerçekten lezzetli yemekler yedik. Allah cümlemizin ibadetlerini kabul etsin. Tüm halkımızın birlik beraberlik içerisinde bu Ramazan'ı gönüllerinin arzu ettiği şekilde tamamlamalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah bütün Ramazan boyunca halkımızla birlikte burada işte, e, özellikle hayır sahibi vatandaşlarımızın bize yaptıkları desteklerle bu organizasyonu son güne kadar sürdüreceğiz. Bu sene Ramazan'ımızı biraz renklendirelim dedik. Vatandaşlarımıza sahne sanatlarıyla ilgili bazı nostaljik Ramazan etkinlikleri ve küçük yavrularımız için de küçük bir Luna Park eğlencesi de bugün buralarda bizlerle birlikte.
otuz gün boyunca e, Ramazan'ı dolu dolu geçirecek diyebilir miyiz İncirli Ovalılar?
İnşallah biz niyetimiz bunu imkanlar çerçevesinde otuz günü doldurmaya gayret edeceğiz. Ee, önemli olan işte insanlarımızın bu işten, bu yaratılan ortamdan mutluluk duyması, memnuniyeti en üst seviyeye çıkartmaya gayret edeceğiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sizler vasıtasıyla da tüm vatandaşlarımızın yaptıklarınızı görmesi bizim için çok büyük bir mutluluk. Hepinize teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, ellerinize sağlık. Biz de katkılarınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.